Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Tane 100 lira. Gökhan abi. Tane 100 lira.
Ha?
Tane 100 lira.
Çok lan, ne yaptın?
Mutlu.
<laughs>
Kuşlar emanet. 10 bin lira da versen veremem.
Önemli.
Ali abi gelecek, o verecek abi. Yapacağım bir şey yok yani.
Arkadaşlar şimdi geçen size pazar kuşu uçurmuştuk. Gökhan abi illa bu dolu iner.
Tamam kaldır.
Gökhan abi ille bu dolu iner, Hüseyin abi de boş iner demişti. Neticede kuşu 6 kere kaldırdık. 2 kere boş, 4 kere.
Evet.
Aha. Gökhan abi kaçak kuş indiriyor.
Yok lan, kaçak değil ya.
Ney bu?
Ya buranın yavrusu Bülent'in oraya gitmiş. Bugün baktım kuş yok. Lan dedim kesin Bülent'tedir. Gittim bir harbiden Bülent'in oraya inmiş. Karnında tok ya. Evet.
Neyse adamın kuşunun başına bir iş gelmeden indirelim. Evet.
Ha.
Başarılı bir operasyon oldu.
Öyle oldu, öyle oldu.
Şimdi arkadaşlar.
Abi pazar kuşu normalde dolu iniyordu. O gün boş indi. Boş inesi tuttu.
Evet.
Normaldir. Pazar kuşu sonuçta yani. Bir hata vardır. Yoksa pazara niye gelsin bir kuş?
Aynen öyle abi, doğru diyorsun. Peki
Ya genelde ben o güne kadar hiç o kuşun konduğunu görmedim. O gün kondu.
o gün şansımıza bahtımıza Hüseyin abinin de hissiyatları kuvvetli çıktı.
Ha.
Kuşun boş ineceğine.
Aynen. Attı tuttu.
<laughs> Attı.
Vallahi attı tuttu.
Hüseyin abinin arkasından sallamayın ha. Adam kuşçu.
Bak sen rüşvet alıyor ya. <laughs> Hüseyin abinin arkasından sallamayın diyor. Bülent abi. Seni de kınıyorum.
Niye?
Bizim o pazar kuşumuz her zaman buraya boş mu iniyor?
Ben orada boş iniyor demedim ki.
Ama Hüseyin abinin arkasından sallamayın dedim. Biz
Yok orada dedim
Bir dakika dur bir dakika.
sallamıyoruz ki.
O kuş hiç boş görmedin.
ya boş indiğini daha görmedim. Yok inmez.
O gün boş indi.
İnmez. O gün.
Ha. İlk salışı.
Tamam inmiş, ne yapalım?
Ben ne dedim? Attı tuttu dedim ya. Normalde inmeyen kuş. O gün indi.
Adamın gözü önünde kuş inmiş. Adam ineni söylüyor, yaptığını söylüyor.
Oğlum ben niye indi demiyorum ki zaten.
Lan biz de bir şey demedik zaten.
Ha.
Adamın dediğini diyor zaten.
Adam bu kuş boş iner dedi. İnmeyen kuş boş indi diyorum ben sana. Attı tuttu yani.
Tamam dolu inseydi diyecek miydin lan Hüseyin abi sen de öyle dedin diye dolu indi kuş bak gördün mü?
Yo öyle demedim ki.
Biz zaten dolu inecek diyen biziz.
Ya Bülent nerede? Mevzunun ortasına giriyor ondan sonra.
Ya Bülent abi git ya. Vallahi döveceğim, git şuna.
Adam iyi dediği zaman Hüseyin abi işi biliyor olur.
Ha.
Kötü dediği zaman da gözü değdi adamın kuşu boş indi.
Gözü değdi zaten ondan yana şey ya.
Her gün dolu inen kuş boş indi, onu
Mehmet
Bir dakika bir
anlatıyorsun.
acayip merak ediyordum lafa ne zaman gireceğim diye.
saniye. Sen bak sen hala konuyu anlamıyorsun. Ben Hüseyin abi bak Hüseyin abi eleştirmiyorum ki oğlum.
Oğlum ben o gün de demedim mi? Bir saniye. Bir saniye. Hayır ben biliyorum. Ben o gün demedim mi? Bu kuş boş inmez dedim. Niye boş indi dedim mi demedim mi?
Tamam bir dakika ben ne diyorum? Konunun neresinden geldin?
Tamam onu diyorum.
Ortasına girdin, kıçını anlatıyorsun.
Ben girmedim. Bana tuttu lafı ya. Ben geldim buraya oturdum. Getirdi kamerayı soktu gözüme.
<laughs>
Yorum yapayım dedim.
Ben diyorum ki hiç inmeyen kuş
Yalanında daniskara.
Evet.
o gün boş indi. Hüseyin abinin şansını attı tuttu dedim.
Attı tuttu diyorsun. Adam atmadı. Adam işi biliyor.
Bak abi salak ya bu çocuk ya.
Kuşu anlıyor.
Vallahi AK Partili değilmişim konuşturacak.
Kuşun boş. Kuşun.
Şans şans. Bu bir şanstır.
Ya oğlum şans mı?
Senin her gün oynayan kuşun o gün oynamıyorsa ve bu adam sana diyorsa ki bu kuş oynamaz ve kuş o gün oynamıyorsa Diyecek bir şey yok yani, şanstır bu. İkincisi de kuş feriştah da biz sanki demiyoruz ki kuş çok güzel oynuyor. Ben sana ne diyorum?
Oğlum
Kuş inmeyen kuş indi o gün.
adam da esprisine söylüyor zaten.
Evet. Şimdi kaldırıyoruz, bakıyoruz. Eğer kuş gene boş iniyorsa.
Ha bak şimdi ben o gün gördüm bu kuşun boş indiğini. Şimdi bana de ki Gökhan bu kuş boş iner mi? Ben de derim ki sana iner. Hiç belli olmaz. Niye? Çünkü indiğini gördüm ben bir kere. Ama o güne kadar ben indiğini görmedim.
Oğlum kuşu günde 10 defa üst üste kalkarsa o kuş boş iner tabii, yorulur.
Yuh ya Bülent
Lan ne 10 defası oğlum?
Kaldır
abi ya.
O gün ilk salışımızdı lan.
hadi bakalım. Tamam kaldır bir bakalım hadi kaldır. Nasıl ortalığı karıştırıyor? İyi karıştırıyor.
Hadi senin topuğuna bak.
Devam edeyim mi? Karıştırayım. Kızdırayım mı? Kızdırayım devam edeyim mi?
Topuğuna sıkarım Bülent abi.
Kızdırayım devam edeyim mi?
Gökhan abimi kızdırma. Topuğuna sıkarım.
Kızdıracak, kızdıracak.
Ben bu kuşu dün bir uçurdum. Bir kaçtı. Arkasına bile bakmadı, yemin ediyorum.
Dün uçurdun mu?
Ha.
O havada.
Evet. Yok dün mü?
Ben niye görmedim seni?
Evvelsi gün mü? Dün video yayınlamıştım. Bak. Kuş kümesten bir çıktı. Yemin ediyorum var ya, arkasına bakmadan kaçtı. 10 dakikada gelmedi.
Ya bu kuşu bir uçuruyorsun, tamam mı? Bu kuş bir kayboluyor 10 dakika 15 dakika.
Yuvasını arıyor herhalde.
Heh. Bak taklayı çevirdim.
Ha, her zaman yaptığı bu.
Ama çok erken inmeye geldi.
Ya indi mi indi, uçtu indi mi ben taklalı indim, ben ona bakarım.
Ya be canım bu üçüncü
Bile
O gün de kaldırdığında
Attı mı takla?
<laughs> attı.
attı. O gün de kaldırdığında yine bir tur atıp gelebilirdi yani kuş, anladın mı?
Evet, sonuçta pazar kuşu yani.
Ya, o gün boş ineceği tuttu. Ne yapabilirim? Şans yani. Ya yine bak yine boş iner mi?
Yani Bülent abi.
İner. Bir kere indiyse o kuş yapabilir yani arada.
Bülent abi. O yüzden bizim kuşumuza laf atma.
Evet, sen de gaz yapıyorsun. Gaz verme, gaz verme.
Bizim kuşumuza laf atma.
He?
Fantomların dolu iniyor olabilir. Ama boş indiğinde çekerim bak.
Oğlum bak bir şey söyleyeceğim. Kuş bu oğlum. İnebilir de.
Allah Allah, videoyu kaldırmış herhalde ya.
İnmez diye bir kaide yok.
Evet.
Kim ya?
Ama hiç inmeyen bir kuş veya hiç uçmayan bir kuş o gün uçmuyorsa bu bir şanssızlık yani.
Sinan abi.
Yapacak bir şey yok. Adam mesela herkes atıyorum 300 kişi kupaya yazılıyor. 300'ü de bilir mi hayvanın eleneceğini?
Yani.
Adam diyor ki ulan bu kuş diyor atıyorum hazır. Kaldırayım ben bunu kupaya. O gün geliyor hayvan ya ağaca iniyor ya başka yere iniyor ya saati doldurmuyor.
Alır diyor. Evet.
Adam bile bile kaldırır mı kupaya kuşunu? Geri zekalı mı bu adam?
Ya boş atıyor da.
Yani ama kuş demek ki o gün şeyinde değil yani, havasında değil, oynamıyor yani.
İnsanlarda da aynı canım.
<laughs> Bu sen lafı bitiriyor ya, Mutlu hemen kamerayı bana çeviriyor.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Laf söyleyeyim diyor. Oğlum ne biçim adamsın sen ya?
Hayır hayır şeye ben yok yok şey var.
Ne alakası var Bülent abi, sana söz sahibi ol.
O videonun altına böyle ileri geri salak salak konuşanlar var. Yok Hüseyin abi çok kuştan anlıyor da sen böyle iyi kuştan anlıyorsun da orada bir seyis yok da. Lan bir git işine köpeğe bak ya. Daha dün başlamışsınız. Belki kuşları bile yok. Çoluk çocuk oraya mesaj yazıyor, beni ayar ediyor.
Oğlum zaten yetişkin adam öyle kalkıp böyle yorum yapmıyor.
Biz dün başlamadık oğlum bu işe.
İşi bilen bir adam maşallah der geçer abi. Kuş kötü olsa ne olacak yani.
Sen de maşallah yorum atmışsın. Yorumun altına paylaşım yapmışsın.
Hangisi? Ne?
Bir tanesi bizi eleştirmiş.
Ne demiş?
Ya birimizden birine bir laf etmiş de hangimize demiş bilmiyorum. Sen de altına yazmışsın zaten.
Hatırlamıyorum ki.
Yanıt vermişsin yorumda.
Bir daha kaldırayım mı lan Mutlu?
Kaldıralım abi.
Evet.
Aslında yerde kuş olmasaydı şey yapıyor.
Bana normal WhatsApp'tan mesaj atarım bir tane atarım demedim.
Senin paylaştığı video var ya.
Yok vermiyorum
O da şey yapmış.
Ben yorum yapmadım.
Bakalım bugün de firar edecek mi arkadaşlar?
Kaldırmış yorumları sonra.
Ya oğlum bu kuş boş inse de zaten çok görmemek lazım ya.
Ben yazmadım ben oğlum, 7-8 tane mesaj atmam ben.
Evet.
Ya Allah Allah. Ben kimseyle polemiğe girmem oğlum mesajlarda ya. Boş versene sen Ömer.
Keşke kaldırılmasaydı da sana gösterseydim.
Kaldırmaz. Kim kaldı? Hüseyin abi kaldırmış mı videoyu? Lan yok kaldırmadım.
Yorumu kaldırmış.
Hangi video?
Yeni paylaştığı var ya.
Senin orada çektiği mi?
Yok yok yeni paylaştı.
Hüseyin abi paylaştı.
Arkadaşlar bu da 60 TL'ye gelmişti.
Ha?
<coughs> 60 liraya gelen kuşlardan.
Ya oğlum 60 liraya, 60 liraya ne bekliyorsun ya? Oturmuş burada dolu mu iniyor, boş mu iniyor? Boş inse de zaten çok, çok görmem ki bu kuşu.
Yani.
Ha o gün de aynen böyleydi. Al. Şimdi de boş indi arkadaşlar. Görüyoruz. Ne yapabiliriz?
Yapacak bir şey yok.
Yani.
Bir dolu bir boş.
Lan Hüseyin abidir o, ben yazmadım ya.
Kuş bu diyorlar ya arkadaşlar.
Ha?
Hatalı da olabilir.
Ya kardeşim adam az evvel dediğim gibi adam kupaya kuş kaldırıyor. Oynamayacağını bile bile, dereceye yapamayacağını bile bile kuş kaldırır mı bir adam?
Hayır oğlum.
Kendini rezil etmez yani.
Ha demek ki hayvan bir gün önce güzel oynuyordur veya birkaç gün önce.
Ben kimseyle mesajlaşmam. Söyle ondan sonra içim içimi yer. Ben yazmam.
O gün oynamayacağı tutmuştur.
Aa bakıyorum Hüseyin abi.
Veya uçmayacağı tutmuştur.
Ha şu değil mi?
Evet.
Değil mi gene?
Veya boş konacağı tutmuştur. Yoksa o 300 tane adamın 300'ü de kupa alır yani.
Abi yok, ben kimseyle muhatap olmam ya.
Kesin.
Kuş bu oğlum ya, kestiremez.
Aynen öyle abi.
Şu mu?
Abi mesela o gün bizim gök ne kadar uçuyor kardeşim? 2,5 saat uçan kuş değil mi?
Evet.
Ara Hüseyin abi söyle.
10 dakika uçmadı hayvan.
Ha sen o gün Gök'ü de uçurdun değil mi?
Abi canım.
Ana Gök'e nasıl erken inmiş öyle. Geçen bizi dikti buraya.
Abi uçmayan kuş uçmuyor. Yapacak bir şey yok yani.
Evet. Arkadaşlar şu yeşil başlığı bak gördünüz mü? Bu da deli paralar ediyormuş o sene.
Lan yok, biri mesaj atmış ya, ben de 7-8 tane mesaj cevap vermişim ona.
Muhteşem bir
Lan yok vermedim diyorum ben kimseye.
rengi var.
Vermem. Allah Allah, bırak bakalım.
Gök'ün karnı çok dolu mu abi ya?
Anlayan sen değil misin?
Ha? Ya benim de ben kimseye cevap vermem 7-8 defa.
Gök'ün.
Vermiştin abi. Ben yanlış mı göreceğim
Bu ses ne abi?
Bir tane mesaja 7-8
abi?
Biri var.
defa cevap vermişim.
Ya şimdi hani böyle paylaşmış ya mesela.
Abi gökün karnı çok dolu değil dostlar.
Evet.
2 yanıt diyor ya.
Evet.
Ama ben o kuşu artık uzunca bir süre uçurmayı düşünmüyorum bile.
7-8 yanıt yazan oldu. Girdim. Sen niye böyle?
Çok erken emekliye ayırmadık mı?
O kuş ya ayırmadım abi, dinlenmesi lazım. Hayvan bir dinlensin ya.
Dinlensin abi.
Lan ben o ben değilim.
Ayrıca da ben onu sen götürdün zannediyorum. Dün açtım baktım kuş burada.
Ben öyle o Hüseyin abi.
Hayır en son akşam buraya indirmiştin ya. Ben yokken uçurmuşsun işte.
Kim vardı diye yazan ben onu okudum.
Ben o kuşu uçurduğunu bilmiyordum.
Ben o değilim. Hüseyin abi o.
Ha öyle mi? Ha senin haberin yok burada olduğunu.
La yok yok ben değilim o.
Hüseyin abi geldiğinde uçurmuşsun. Benim haberim yok kuşun uçtuğundan.
Ben de sen uçurdun burada kaldı zannediyorum.
Hatta ben Hüseyin abi bana sor.
Yok abi kuşu sen uçurmuşsun. Benim hiç haberim yoktu ki.
Abi o kuşun dinlenmesi lazım. Hayvan artık erimiş.
Yaz Hüseyin abi ara sor.
Oynayan kuş oynamaz oldu. Uçan kuş uçmaz oldu.
O Hüseyin abi, Hüseyin abi. Ben o sana mesajı silerdim diye yazsan şuna.
Dinlensin abi, dinlensin.
Evet sevgili dostlar.
Ya da al kuşu götür.
Orada bakayım işte.
Dinlendir biraz, besiye çek. Dışarı çıkarma. Dışarı çıkarınca biliyorsun ki uçuyor bu. Ama ben sana söyleyeyim, bu kuş oraya inmez birader.
Ayağını kes.
İnmez.
Diğerleri ulaşmış.
Anca orta kuyruğunu alacaksın. Hayvan sefere geldiğinde inemediği için zaten buraya geliyor.
Bizle beraber
Evet.
Ama orta kuyruğu aldığın zaman, taklayı döndüğü zaman hayvan yukarıya çıkmaz. Mesafeyi, metrajı azalttığı zaman daha rahat iner. Onun haricinde sen bu kuşu oraya indiremezsin. İnmez.
Basmaz diyorsun yani ayağın.
Basmaz abi. Ha yapacağı şey ne biliyor musun?
Öyle mesajlar siliyorum.
Ya yola iner, ya şu ağaca bir yere iner.
Benim bizden birine geçtiğini yapınca ben siliyorum.
Ya da normal ağaca iner. Ama oraya inmez.
falan getirdiğimiz
Hayvan sefere geldiğinde kuyruğun ortasında kuyruk olmadığı zaman
işte bizden biri
Ben öyle videolar, şeyleri, yorumları kaldırıyorum.
dönüyor ya bunlar takla atarken. Her takla atışında o kuyruk böyle havayla beraber hayvanı yukarıya kaldırıyor.
Adamı da engelliyorum.
E sen ortaya alırsan olduğu yerde dönecek. Metraj yapmadığı için de inecek rahat rahat.
Evet, yükselemeyecek.
Tabii.
Sıktaki kuş muhabbeti gibi.
Ama tabii bu ne olacak? O orta kuyruklar gelene kadar da o hayvandan doğru düzgün metre bilmem ne bekleme yani.
Aa yok valla hayır biz gittik işte hatta ben birini beğendim, yavrusunu verdim.
Evet, o da var.
Bozacak yani. Sen diyeceksin ki hayvan bu sefer oyun bozuyor. Oyun bozmuyor. Orta kuyruğu yok.
O da hava aldığı için tam taklayı çevirip yükselemiyor. Farklı bir mantık.
Aynen öyle.
Olabilir abi aslında. Orta kuyruklarını alıp öyle devam edebiliriz.
Abi niye sıka girmiş kuşun veya havada sıka düşmüş kuşun orta kanat kuyruklarını çekiyorlar?
Yo yo, daha yeni kaynıyor. Tamam, demlemedim. Çay yok burada.
Orta kuyruğunu çekmesi hayvan rahat rahat insin diye hayvan yerine iniyor.
Gökhan abi evde.
Ne?
Çay. Hadi.
Çay, kapı, anahtarı orada Mehmet. Al.
Nerede çay bilmiyorum.
Üstünde ya, mutfakta.
Çekmecede ya. O yandaki dolap var ya orada.
Arkadaşlar yükü buradan şimdi tekrar alıp benim tarafta besiye çekeceğim. <clears throat> Pazar kuşu da dediğim gibi ben geçen uçurayım dedim size. Kuş kaçtı. Bir alt çekemedim. Şimdi de uçurduk.
Ya bu kuş nasıl biliyor musun? Normalde bu kadar kuş var. Bir de ben sabah bunu uçurdum da tekrar sen geldin diye kaldırdım. Bu kuş bir salıyor. Kıçına bakmadan bir gidiyor Mutlu.
Evet abi.
Ama bir yere konmuyor. Bu kuş geziyor. Bir acayip bir kuş. Bir gidiyor, yarım saat yok kuş.
Yuvasını arıyor, yuvasını. Yuvasını arıyor.
Sonra bir bakmışsın bir yerden bir kapatıyor geliyor şuraya. Oyun yok. Bir takla belki atar atmaz. Sonra başlıyor burada uçmaya, anladın mı? Bir yarım saat bu kuşu göremiyor.
Ben bir seriye gidiyorum.
Çok garip bir uçuşu var yani kuş.
Ne yapacaksın Selik'le Bülent abi?
Ya bir iki işim var, onları halletmem lazım. Kayınvalidenin işleri var.
Ha.
Onları halletmem lazım. Ula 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 yaktık. Merhaba. Herkese
<laughs>
Ha, su
hayırlı kandiller bu arada
Evet.
kaynamış mı?
arkadaşlar. Kandilinizi kutlarız.
He ya.
Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum.
Herkese kandili mübarek olsun cidden ya. Unutuyoruz hep.
Ne?
Hepinizin kandili mübarek olsun inşallah.
İnşallah
Allah nice
Amin amin.
cümlemizinkini.
kandillere yetiştirsin inşallah.
Amin. Amin.
Sevgili dostlar, yeni bir videoda görüşmek üzere.
Yeni
Bugün 12 dakikalık kısa bir video. Ama yapacak bir şey yok. Çünkü kuşun çok fazla bir uçum süresi olmadığı için. Efendim abi. Abi dızoluyor mu?
Bir tane daha alayım mı?
Al abi.
Mehmet geliyorum, sen orayı kes geliyorum.
Tamam geliyor.
Mehmet ben gideyim de şunları kuşlara vereyim.
Tamam.
<laughs> Ben bir seriye gidip geliyorum.
<laughs> Tamam abi.
Evet.
Neyle gidiyorsun?
Kayınpederin arabayı alacağım.
Kayınpeder. <laughs>
850 aldık. Demliğiyle ver. Mutlu biz bunu demliğiyle beraber mi 800'e aldık?
Evet.
Demliğiyle beraber aldık 800.
Normal tek 800 diyordu. İndirim yap dedik. Sonra demlikle birlikte 800'e geldi.
Bir lan bir.
Bir. Neyse tamam biri. Arkadaşlar yeni bir videoda görüşmek üzere.